Evet arkadaşlar, bugün sizinle Aroma Tropical meyve sularını deneyeceğiz. Birisi şeftali, birisi karışık meyve. Ben telefonu şuraya koyuyorum. Bu arada siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyorum. İlk önce şeftalinin tadına bakacağım. Evet. Şimdi şeftalinin tadına bakıyorum. Hadi bakayım, bismillahirrahmanirrahim. Tadı çok güzel. Şeftali tadı geliyor. Ama ben pek alamadım. Puanım üzerinden 9. Şimdi sıradaki karışık meyveyi deniyorum. Şimdi onu da pipetini de taktım. Evet. Şimdi onu da hemen tadına bakıyorum. Bundaymış şarjı. Tadı güzelmiş. Bu arada şarj demeyi yanlış oldu arkadaşlar. Sakın şey demeyin. Bu arada bunun da tadı güzelmiş. Bu puanım 10 üzerinden 9.5. Eğer başka bir yiyecek istediğimiz videonuz varsa yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.